Merhaba arkadaşlar. Benim ilk Türkçe videoma hoş geldiniz. Ben Shein'den çok şey sipariş ettim ve bugün size göstermek istiyorum. Benim yeni mutfağım var <laughs> ve mutfağım için, başka odalar için eşyalar aldım. Bunları da bugün göstermek istiyorum. Şimdiden söylüyorum, Türkçem pek iyi değil. Ama bu videoyu Türkçe'de yapıyorum çünkü canım istiyor. Normalde ben gaming content yapıyorum. Yani oyun oynuyorum. Ama benim çoğu izleyicilerim Alman olduğu için dedim ki neyse o zaman diğer videoları Türkçe yapayım. Yani onlar izlemiyorsa belki siz izlersiniz. Okey, çok konuştum. Başlıyorum. İlk aldığım şey vazo. Ben bunu glass, cam sandım. Değilmiş, plastikmiş ama güzel bence. Güzel yani, çiçek falan koyunca bayağı güzel olur yani. Beğendim ben. İkinci şey, aldığım şey. Bu da iyi bir şey. Bunun içine eşya koyabiliyorsunuz. İstediğiniz eşyalar koyabilirsiniz. Mesela kıyafet, başka şeyler de olabilir. Sonra istediğiniz yere koyun, tertemiz kalıyor. Beğendim. Bunu herkes tanıyor, gırgır. Bizim Almanya'da hiç ünlü değil. Almanlara sorsan bu ne diye, Almanca kelimesini bile bilmiyorum. Kimse kullanmıyor. Ama benim işime yarıyor. Ben her sefer süpürgeye çıkaramam. Bu iyi yani. Ara sıra böyle geçerim. Beğendim yani. Bunu Instagram story'imde göstermiştim zaten. Çok gereksiz bir şey ama hoşuma gitti. Belki kullanırım ama da emin değilim. Bunun içine çöp torbası koyuyorsunuz. Sonra böyle tane tane çıkartabiliyorsunuz. Yani bunu da duvara falan asabiliyorsunuz. Bunu iki tane cam. İçine e, öğün koymayı düşünüyorum. Yağ. Bunda kapları da var, böyle bir üstüne yapıyorsunuz. Ama onlar nerede olduğunu şu an bilmiyorum. İyi yani, güzel, görünüş olarak güzel. Aa, buldum. Kapının bu böyle bak, şu şöyle bir şey var. Beğendim yani. Devam ediyoruz. Dolabın içine böyle kapıya yapıştırabiliyorsunuz. İki tane e, size aldım. Yani bir tane büyük, bir tane küçük. Değişik değişik şeyler koyabilirsiniz. Bu hiç bitmeyecek gibi. Ondan iki tane şey aldım. Bu çok tatlı bir şey. İçine pilav koyabiliyorsunuz. Bu biraz gereksiz. Biraz da güzel. Bilemedim yani. Böyle şeyler var. Plastik. Bitirmediyseniz yemeği sonra yiyebilirsiniz. Bunu üstüne yapın. Sonra yersiniz o zaman. Taptaze kalır. Bunu sipariş ettim. Bunu nargilemi temizleyebilirim. Veya başka yerleri temizleyebilirim. Fark etmez. Her temizleyecek çok yer var. Devam ediyoruz. Bunun mavisini ve siyahını aldım. Bunun içine böyle e, bir şeyler koyabiliyorsunuz. Türkçesini bilmiyorum. Frischhaltefolie, Alufolie içine koyduktan sonra buradan böyle kesebiliyorsunuz. Güzel ve özel. Beğendim. Sonra bunu sipariş ettim. Obst koyabilirsiniz. Mesela elma olsun, muz olsun. Yani me meyveler, koy meyveler koyabilirsiniz. Bunun içine de E, kepçe koyabilirsiniz. Mesela yemek yapıyorsunuz. O kepçeyi nereye koyacaksınız? Bunun üstüne koyun. Hiçbir yer kirlenmez. Okey, bir de şunu sipariş ettim. Bunun üstünde hamur falan açabilirsiniz. Yemek videoları da yapabilirim. Sonra şunu sipariş ettim. Kıyma koyup hamburger için eti böyle yuvarlak yapabilirsiniz. Yani bu da işime yarayabilir. Çünkü hamburger çok severim. Mutfakta sabunla elimi yıkamak için bunu aldım. Çok tatlı, çok güzel. Küçük bir şey. Bunlar da küçük lüzumsuz şeyler. Bunlar da temizlik için. Şunu e, çamaşır makinesine atıyormuşsunuz. Güya saç falan topluyormuş. Öyle mi bilmiyorum. Sonuçta ayı. Sonra bir tane daha vazo aldım. Gri rengi. Sonra şunu sipariş ettim. Mesela misafir gelirse salt, pepper, yani tuz ve tuz ve karabiber koyabilirsiniz içine. Misafir gelirse çok güzel bence. Ben altın rengini zaten çok seviyorum. Güzel olur diye düşündüm ve bunları sipariş ettim. Sonra böyle bir şey aldım. Ne için kendim bilmiyorum. Ama güzel, beğendim. Bunu bayağı beğendim. İçine şeker koyabilirsiniz mesela. İçinde kaşığı da vardı. Bayağı beğendim yani. Bu da altın rengi. Ve en son şöyle bir şey aldım. Bunu telefonun arkasına yapıştırabiliyorsunuz. Sonra telefonu her yere yapıştırabiliyorsunuz. Böyle mesela şey e, nasıl anlatsam? Yani duvara mesela yapıştırmak istiyorsun. Mutfakta video çekmek için ondan yapabiliyorsun. Telefon duruyor orada. Ve en son ve en güzel şeyi şimdi gösteriyorum size. on iki tane bundan aldım. Aslında daha çok lazım ama kalitesi nasıl diye çok fazla almak istemedim şimdiden. Sonradan sipariş edeceğim tekrar. Bunlar baharat için. Değişik değişik şeyleri var dedik. Biraz pahalıydı ama kalitesi iyi gibi. Ve şöyle kağıt geliyor. Yapış, yapışan kağıt. Üstüne mesela tuz yazabilirsiniz. Acı biber. İstediğinizi yazabilirsiniz yani. Ondan sonra yapıştırıyorsunuz ve ne güzel görünüyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İlk ve umarım son videom değildir Türkçe'de çektiğim. Lütfen yorumlara yazın, abone olun, unutmayın. Beni desteklemek istiyorsanız gerçekten abone olun. Ben o zaman daha çok sık sık videolar çekebilirim. Ve e, umarım beğendiniz. Eğer istiyorsanız e, başka türlü video da yapabilirim. Böyle videolar da yapabilirim. Siz lütfen söyleyin. Ona göre e, ben video yapmaya çalışacağım. Ve size hayırlı akşamlar veya sabahlar. Bilmiyorum saat kaçta izliyorsunuz artık. İyi geceler de olabilir. Neyse hadi. Bye bye.